Danimarka'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün konumuz insanlara ne iş yaptığını ve kaç para kazandığını, bir işi olduğunu, olup olmadığını bunları soracağız. Bu arada Danimarkacıyı fazla bilmiyoruz değil mi Muhammed abi? Fazla bilmiyoruz. Bildiğimiz kadarıyla, anlatabildiğimiz kadar, dilimiz döndüğü kadar bunları anlatmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Çok kalabalık bir meydana gireceğiz. Burada Danimarkaca konuşmayan yabancı insanlarda muhakkak olacak. Bu durumda ne yapacağız bilmiyoruz. İngilizce sıfır denecek kadar az. What is your name? Where are you from? <laughs> Sadece bunları biliyoruz. O yüzden bakalım nasıl bir video olacak. İngilizleri seçmemeye çalışacağız. İngilizce konuşanları bilhassa. Yani amacımız Danimarkaca konuşan insanları seçmek bilhassa. Ama o da bizim elimizden gelen bir şey değil. Yani bugün videomuz bu. Şimdi Kimden başlayalım? Şöyle bir bakıyorum. Şuradaki çalışandan başlayalım ya. Doğru değil mi? Gel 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 abi. Hay. Moya no? Ya. Eee, yaşkek spora duha et arbeite. Yok. Ya. Yeah. Man äh uh, wer die din arbeit? Ja, men äh uh, her der er tjener. Hvad siger du? Jeg er tjener. Ja, yeah, okay. Ja, og så har jeg også et andet job. øh, jo. som gadeambassadør. Ja, tak. Ja. Jeg har en spørgsmål mere. Ja. Hvis ikke er uh, undskyld mand, jeg siger første. først, uh, jeg kan ikke snakke uh, perfekt dansk. Nej, men jeg forstår dig udmærket. Ja, tak. Uh, cirka, hvis det ikke er ja. hvor meget tjener du en måned? Om månederne? Ja. Uh, er cirka lidt over 10.000 kroner. Ja. ja. Tak. Ja. Tak for. <laughs> <laughs> tak. Şimdi bunu sorduk. Ee, gidelim. Gel abi gel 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 Kimler var? Ha şu gençlere soralım. Şu gençleri çek bakayım bir. Hay. Moyas Moyas para no? Sorry, no thank you. Sorry. Don't speak Danish. No. Abi İngilizce biliyorlarmış. Sorry. I'm not interested. Where are you from? Not interested. No. Not interested. Okay. Sorry. Have a good day. Thank you. Have a nice day. Thank you. <laughs> Abi ilgilenmiyorlarmış, biliyorlarmış. Bilmiyoruz. Ya ilgilenmediler çünkü bilmiyorlar yani. Almak istemediler yani. Çünkü biraz kaslar kabilime göre. Hay. Yeah, Moyas var mı? Yes, öyle. Ya, onuş gün. Yes, yes. Yes, yes. Ya, kendi sınavı perfect dans. Ah, perfect. Okay. Haru et job. Ya da. Ya. Hvad er din øh, job? Det er at arbejde som translatør. Ja, det er godt. Jeg har en spørgsmål mere. Ja. Hvis det ikke prøver, kan du sige til mig, uh, hvor meget tjener du cirka en et måned? Jeg tror, det er svært at sige hos mig, mest fordi at det er meget varieret. Det, er en måned, der kan det være rigtig meget, den det måned ja. kan det være rigtig lidt. Så det, det, cirka? Cirka. Cirka. Det ved jeg ikke. Efter, efter skat? Efter skat, ja. 9 10000 10 Ya>< Ya>< Teşekkürler. Abi şu an iyi gidiyor. İnsanlar bize e, veriyor yani. Bazıları söylemek istemiyor ama e, söyleyenler genelde var. Ne soralım mı gel? Hayır. Hayır. Moyaspor'u ne? Det kan hvad du skal spørge om. Men uh, jeg kan ikke snakke perfekt dansk. Det er right? fint. Ja. Yeah. Har du et arbejde? Om jeg har et arbejde? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Uh, hvad er din uh, arbejde? Jeg har et firma. Firma? Ja. Oh. Oh. <laughs> ja okay. Hvor kommer du fra? Tyrkiet. Ja, men hvor, hvad laver du? Vi er yeah, YouTuber. Okay. okay. Hvad hedder det? Uh, Vi er stikprivat. Biz Bis de iki private. Kerusi Vomal bu cena Sega. Etmo. Ha. Na, de keksi. Tekeksi. Okay. Danke. Danke. Banyak Abi bunun firması varmış. demek. Yani Tahminime göre çok kazanıyor. Bir şey söylemek istemedi. Maflar. Yani mali ne başta etmez. Yok mali değil abi. Yani olay çok iyi kazanıyor söylemek istemiyor. Hay. Moya şu an mı? Ne? Can you see? Ne? Ne? You speak English? No, not really. No, sorry. <laughs> Thank you. <laughs> Abi, e, anlamadık. Çok ciz konuştu biraz. Ne yapmaya çalıştık onu da anlamadım. Ee, Şöyle bir sezelim mi abi? Kimler var? Ay abi o firma solana çok takıldım ben ya. Yani hiç ifade etmek istemedi. Kaç parası olduğunu. <gülme> <gülme> Ama birkaç kişi söyledi. Şöyle bir bakalım. Bakalım kimler var? Kim sıra gidersin? Kim sıra gidersin? Dansk? Ah, İngilizce, İngilizce konuşuyor bilmem. Yakinix pek emmiş. Sorry. <laughs> Macsak. Bizi ters ettiler. <ödüler. gülüyor> yani dediğimiz gibi çok yani çarşı'nın içindeyiz şu an. Çok hareketli yani insanlar İngilizce biliyor sadece abi yani yapacak bir şey yok. Danimarkalı birisini bulacağız. Yalnız dayak yeme durumumuz da var abi söyleyeyim sana. <laughs> ya yok ki şöyle. Bunların hepsi yabancı gibi ya. Ee, kimleri durdursak? Aa, abi şu arabayı çeksene ya. Arabaya baksana ya. Adam hemen kameraya görünce şekil değiştiriyor ama. <laughs> ha, görüyorsun hareketi. Güzelmiş ama ha. Neymiş bilmiyorum ama gel abi. Şu, şu, güvenlikleri soralım mı? Gel. Ha? Gel gel. Asgül. Mayas para Men jeg kan ikke snakke er perfekt dansk. Nej. Ikke? Jeg forstår det. Ja, det er godt. Vi laver arbejde... nede det? Kan vi lave? Det må vi desværre ikke, når vi arbejder. Nej. i uniform, hvor vi ikke laver interviews. Er det rigtigt? Ja. Okay, mange tak. Ja, tak. Godt er var. Çok hızlı gidiyoruz ya. Şu gençlere soralım mı ya? Aa. Abi şeylere sormamız lazım. Biraz genç, yaşlı. Yabancı var Çok yabancı var ya şu an hani. Ben hareket ettim. Hay. Moya sporu no? Ne ya hay ni YouTube channel. Ben ekstra. Ne çak? Yasak, yaskesine gidiyorum. Kun arbeit. Nej, tak. ben de lige på min veninde. Jeg har lidt travlt. Nå, okay. Tak. Hej. Kan du snakke dansk? Ja. Kan du, snakke lidt? Nej. tak. İstemiyorlar abi. Çünkü insanlar ne bileyim yani alışkın değil herhalde ya. Danimarka'da böyle bir çekim olsun. Al bunları sorayım. Hay? Eee Moyas var Ha, İngilizce biliyorlar abi. Ya Türk müsünüz? Ya evet Türküz. Girin ya. <gülüyor> ya <gülüyor> neyse Türk bulduk var abi. Biraz <laughs> önce de. biz YouTube bir kanalımız var da çekim. Evet, ama çekim evet yok. <laughs> Çok sağ olun. Gerçekten. gerçekten. Tamam. Neredesiniz? Gezmeye geldiniz. Yok biz ofiste siz yatıya geldik. Öyle mi? Üniversite falan mı okuyorsunuz? Yok hayır üniversite. Gezmeye gidiyorsunuz. Süper. Teşekkürler. Yani, helal <laughs> Abi şimdi Türklere rastladık. Ne dedi ya o bize? Bir Türk müsünüz dedi. <laughs> Çok mu belli oluyor Türk olduğumuz <laughs> duymalı, yes. Abi yani. Ha şunu soralım ya. Gel. <laughs> Hay. <Hi? gülüyor> Moyas para no? <laughs> Moyas para no? Maydansk. Maydansk. Ya. Yeah. Oy. Türkçe. Bulgarya. Türkçe. Tur Türkçe konuşuyorsun. Konuşmarım. Oo çok güzel ya. Ee, benim bir tane YouTube kanal var. Evet. Biz e, e, insanlar ne iş yapıyor, ne kadar kazanıyor, memnunlar mı işlerinden bunları soruyoruz. Konuşmak ister misin? Ya <laughs> İstemiyor musun? Tamam. Kolay gelsin. Ha, size de kolay Abi yani çok Türklerde Türkler de denk geliyor tuhaf. <laughs> Türkler var. Yabancılar da hat safhada. Yani ben buradan Türk sesi duydum. Ha, aynen gel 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 gel. Nasılsın iyisin? İyiyim. Türk. İsmin ne? Yusuf. Yusuf. Konuşabilir miyiz? Ben de Türk'üm bak. <laughs> Şimdi bizim bir YouTube kanalı var da onunla ilgili bir çekim yapıyoruz. Evet. Ee, konumuz şey iş. Evet. Bakma sen 3 sene oldu geleli fazla konuşamıyorum ama İngilizce, Danimarkacı. Ben de yeni geldim. Bir haftadır. sen de mi yeni geldin? Bir haftadır. Bir hafta. Altıncı günüm bu. Ya, ee, peki niçin geldin? Yani bize için mi? Yo vize mi aldım da kalıcı olarak ailem burada. Hadi ya. Nasıl yaptın ya? Bravo sana. Bir işin var mı demeyeceğim, bir haftada bir iş bulamazdın. <laughs> daha da şu an geziyorum. Iş şu an geziyorsun. Ama biliyorsun değil mi, Danmak şartları e, zor. zor. En ilk en zor ülke burası diyebiliriz. Yani bizim böyle bir videomuz olacak ileride. Şöyle bir video. Danimarka'ya gelen insanlar, gelmek isteyen insanlar daha doğrusu, çektiği zorluklar. Yani bunu aslında senin bir ailen olarak kolay yapman lazım. Ailen olduğu halde, Çektiği zorluklar vardır muhakkak. Ya tabi dil bilmiyorsun sonuçta. istediğin her şeyi alamıyorsun. Değil mi? Ya mesela Türkiye'de örneğin şu pantolon 100 liraysa burada 1000 kron. 1000 kron ya. Yani. Bunun haricinde bir de dil sorunu başı dil Mesela canım bir şey istiyor ama söyleyemiyorsun. Söylemiyorsun. Ben Türkiye'de Kronuza insanlar gördüm onlar. Onlar şu ikisi benim kuzenler. Kuzenin ha. Onlar, onlar... yardımcı oluyor. Aynen. Ya, dil konuşuyoruz. Şey söylüyoruz. orada evet. avantajlısın ama iyisin. Aynen. Memnun musun sevdin mi Danimarka'yı? Tabii insan ülkesini çadır seviyor da aile burada olunca alışıyoruz. Evet. Yani. yani ben burada şey sormak istiyorum. Ee, konumuz farklı bir konuydu aslında ama seni yakalamışken <laughs> ya. Ama inanır mısın şuradan geldim dört tane Türk denk geldi. <laughs> bayağı bir Türk ya var parası, burada. Türk dolu bayağı. Ya, bayağı bir Türk var. Şey soracağım. Türkiye arasındaki farkı nasıl bir şey görüyorsun? Yani ne gibi farklılıklar var burada? insanları değişik sadece yani mesela güvenliği var. Güvenliği değil mi? Güvenliği var mesela otobüs olsun, tramvay olsun. Kesinlikle, diyorsun. kesinlikle. Atlısın. Merhaba. O bilmez Türkçe. Bilmiyorum, hayır. Ben de bilmiyorum. Yani. Memnun oldum. Nerelisin? Konya'lıyım. Konya. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Tamam, YouTube, Youtube kanalına çıkacağım. Tamam. Tamam. Hay. Bunlar da bilmiyor abi gel. Bunlar Rusça konuşuyor. <laughs> Kan du snakke dansk? Ja Ja Men jeg snakker også lidt Okay Okay Ja Jeg har en YouTube-kanal Ja Kan vi snakke lidt? Hvad skal vi snakke om? Vi skal snakke om uh, et job Om hvad? Uh, om job Ja uh, Arbejde Okay Okay uh, Har du arbejde? Tager det lang tid, eller? Hvad siger du? Tager det lang tid? Nej, nej, 20 sekunder Okay Selvfølgelig, jeg laver sjov Kun uh, 20 sekunder Okay Okay yeah. Har du et arbejde? Ja. ja. Hvad er det i din arbejde? Øh, jeg laver lidt forskellige ting. Jeg okay. øh, tager blandt andet billeder. Ja. Øh, og så arbejder jeg med noget kaffe. Ja, det er godt. Og øh, ja. Vi stikker på et. Hvor meget tjener du? Cirka et om måler. Øh, om måneden? Ja. Øh, lige nu omkring 25.000. Jeg studerer også på siden Efter skat? Eller før skat? Øh, før skat. Før skat. Ja. Mange tak, min <laughs> <laughs> Vi ses. Hvad var det, her

Ma, hiç Türk gibi durmuyorsun ya. ya. <laughs> Ama tamam. Ee, ne iş yapıyorsun? Bir işin var mı? Boyacıyım. Boyacıyım. Boyacısın, çok güzel. Ee, eğer özel olmazsa, Sega. Ne kadar kazandın sorabilir miyim aylık? 25-26 bin. Efter skat. Efter skat. Föyer skat. Efter skat. Ne? Mangisak. Ne Hvad spørger du om? <laughs> jeg spørger Vi snakker til, vi siger det er <ikke> rigtigt. <går> Har du et arbejde? Nej, jeg er Nej. studerende. Hvad laver du? Jeg læste sygeplejerske. Nå, nah, okay, sygeplejerske. <hør> Hvad er din månedlige måned løn? Ja, der er jo meget måned, burde jeg. Ja. Hvad er din månedlige løn? <hør> ja. Åh, oh, ja, man får 6.000 om måneden. 6.000? Ja. Det er også godt. Nej, det er bedre end ingenting. Jamen, du arbejder ikke. Du tjener 6.000. Det er også fint. Mm. Ja, ikke? Jo, men jeg har ikke tid til at arbejde. Ja. Mange tak. Selv tak. Ja. Har du ikke? Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Hvorfor nej? Har du ikke arbejde? Jeg er arbejdsløs. Du har arbejdsløs, eller hvad? Jeg er arbejdsløs. Mus? Arbejdsløs. Arbejds? Arbejdsløs. Hvad er det med kå? Isis. Isis? Jamen, du tjener også, ligesom hans, ikke? Hayır. Hayır mı? Tamam. Ben de benziyorum. Sen de benziyorsun? Hayır. Tamam. Bir sürü fiyon var mı? Ben de bir sürü fiyon varım. Gerçekten mi? Ben Ne diyor abi? MP Türkçe konuşuyor ya, zaten Türkçe şey biliyor. Bir sürü ödüyoruz. Ne? Bir sürü fiyon ödüyoruz. Bir Yok. Süper, süper arkadaşlık. ya <laughs> yeah, de süper arkadaşlık gördüm şu an burada. Ay, Maşallah. Çok teşekkürler. Çak mangi Biziz. Ya ayakkabı fabrikasının çalışan insanla konuşmak istiyor. Bakalım ne diyecek. Oskun. Ne yaz var onu? Ya. Ya aynı ne yüzük No ya. Kebisi var galip. Evet. Evet. Çok sevindim. Ya ikisi mahcup ederim filmi YouTube'a Ja, en 20 sekunder! Hvad vil du spørge om Nej, jeg skal om uh, arbejde. Ja? Ja. Jeg skal ikke spørge du har et arbejde, Ja. ja. Jeg skal ikke sige, hvad laver du, ikke? Ja. Du har arbejde, tjekke om du er. Ja, Du her. Ja. Vi stikker på Hvor meget tjener du næsten om morgen? Om morgen? Ja, altså jeg arbejder deltid måler. Ja, ja, ja. Det er perfekt, altså. Undskyld. Det er fint. Yeah. Men, uh, ja. Men altså, ja, jeg arbejder hele tiden, jeg arbejder ikke kun ja. okay, det, jeg spurgte dig. Uh, næsten. Cirka. Altså igen, deltid, det afhænger, hvor meget du, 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 arbejder, altså, du mål, hvor mange timer du har, ikke? Ja. Yeah. Så det, hvis du har 50 timer, så svarer det til cirka 4.000, f.eks. om måneden. 4.000? Ja. Du tjener næsten 4.000? Ja, men ja. Ja. det er fordi, jeg læser på Du læser også? Ja, derfor. Ja. Mange tak. Pardon. Eee kimlere soralım? Ay, moyas bana no. Ya? Ya. Olsun be. De, ya hay YouTube <laughs> kanalı. Okay. Eee diyorum ellerim afar, du gör var. Okay, ellerim. Gör. Hayır, ellerim. tak. Okay. Tack. Konuşmak istemediler abi. O yüzden yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Hay, muyas var no? Yes, I don't speak Danish. Danish? Ah, you can eat... I can. Many, I speak English. I can it, I can speak English. <laughs> I'm sorry. Sorry, okay, take. Enjoy. Thank you. Abi herkes İngilizce biliyor ya. Türkçe bilen yok mu burada ya? Hello, Türkçe. Türkçe bilen yok mu? Hello. Abi hiç kimse bilmiyor ya. <laughs> Türkçe, Türkçe. Türk arıyoruz abi. Kimi soruyoruz? Bu gençler biraz atraksiyonlu duruyor ya. Sorayım Ay, Moya Sporu no? No, e, Deutsch. Deutsch? Deutsch? no Deniz? Doç. Doç? Doç? Nahe, sorry. No. Sorry. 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 Thank you. Turkish. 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 Yeah. Arkadaş. Arkadaş, biziz. <laughs> <laughs> Alman birisi arkadaş dedi. Hayret, çok şaşıracak bir durum. Har du tyst sekunder? Uh, kan du snakke dansk? Nej, ja, det er ikke så meget. Det er så, jeg ja, er også ikke så meget. Hvor kommer du fra? Ja, det er Surin har albænder. Nå, okay, det er godt. Jeg har en spørgsmål. Okay, uh, det, er, det, er, det er... Ja, Undskyld, jeg har en youtube kanal. Okay. okay. Kan okay. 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 du snakke lidt? Ja, lidt. Ja. Uh, har du arbejde? Ja. Ja. Hvad er din arbejde? Jeg ser med en lille lærer. I Ølby. Ølby? Yeah. Ja. Okay. Hvad hedder det, hvis det ikke er privat? Måske du forstår det godt. Okay. Vi <laughs> skal ikke privat. Hvor meget du tjener næsten et mål? Efter skat eller først? Efter skat. er en sådan til mellem 15 eller 16. 15 16? Efter Ja. Hvad hedder du? Malik. Malik. Ibrahim. Ja, yeah, tak. Tak. Okay. Hej. Må jeg spørge nu? Ja. Undskyld, men jeg kan ikke snakke perfekt dansk. Det er helt Det er Jeg har en YouTube-kanal. Ja? Yeah. Ehm, uh, we vragen om een arbeid. Kan je me vragen? Ja. Toen was je aan het rekenen, Ja, dat Ja, arbeid. Ja, dat is goed. job? Ja, ik ben Oké. Weet je wat ik bedoel? channel je nu Sega. Efteskes, etmoy. Ay değil ki eksie, duk eksie. Yalnız kengol pastara. Yapsaydım çenem al. Ela. Okay. Ya de Ya, şu mangazak? Evet. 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 Ne Evet. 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 Hej, må jeg spørge dig Ja. Men jeg kan ikke snakke perfekt dansk. Jo, det kan du godt. Ja, mange tak. Vi snakker om, jeg har en YouTube kanal Mm. Vi snakker om arbejde. har du et arbejde? Og vi har arbejde? Ja. ja. Hvad er det din job? jeg arbejder inden for forsikring. Ja, yeah, okay. Jeg har en spørgsmål mere. Hvis det ikke er uh, hvor meget tjener du? Hvad er efter skat et måned? Ya. Jeg godt. Okay, mange tak. Ja, tak. Çok gizli olduğunu söyledi, anlatmadı. Doğru mu anladım? Doğru anladım. Gizli dedi. Abi insanlar burada anlatmak istemiyor çünkü. Yani okuyorsan, bir iş yapıyorsan gerçekten iyi kazanıyorlar diye düşünüyorum. Hay. Moyasmoreno. Ya. Uh, men jeg kan ikke uh, perfekt dansk. Ja, det Ja. Jeg har en YouTube kanal. Ja. Ja. Vi snakker om arbejde. Ja. Har du et arbejde? Ja, det har jeg. Ja. Hvad er din job? Jeg yeah, er uh, jobkonsulent. Ja, yeah, okay. Jeg har en spørgsmål mere. Ja. Hvis det ikke er privat, kan du se næsten cirka, hvor meget tjener du om, måneden? om Om måneden? Ja. Næsten cirka. <gülüyor> ya, <gülüyor> evet o skeç. Evet o skeç. De 17.000. 17.000. Ya. Ja, tschak, mang ja, tschak. Abi ne yapıyorlarmış? <laughs> He? Libanon'da He? Poli politikacılara protesto ediyorlarmış. Şimena ilgili. Abi şurayı çek bir. Arapça yazılar var orada. Katliamla <laughs> ilgili. Şöyle biraz daha gezelim, bakalım. Bulabileceğimiz şu iki gence soralım. Hay! Boyaspor'un o? Moya no, yes, Sparano? Uh, no, we are speaking only English. Ah. Are you doing this for this year? What is this year? What's going on? Sorry, I can't speak lit English. Okay. <laughs> the Where are you from? Uh, chopping off the I'm from California. California? Yes. Yeah. No. Huh? Switzerland? No. Thank you. <laughs> Have a good day. Yeah. Hi, Moya no? Wow, super! De alle sammen engelsk, jeg kan ikke forstå det. Faktisk, yeah. jeg kan ikke uh, snakke uh, mal dansk også. Okay. Nej, du kan også på engelsk for eller et Ja. Øh, uh, jeg har en YouTube-kanal. Yeah. Okay. Ja? Ja. Øh, uh, vi snakker om arbejde. Mm. Jeg har to spørgsmål. To spørgsmål? Ja. Okay. Begge to. Har du et arbejde? Jeg har et arbejde, ja. Hvad med, med dig? Jeg har et arbejde. Ja. Hvad er din arbejde? jeg er student i et konsulentfirma. Det er godt. Med jeg er student i medicinalbranchen. Okay, jeg har en spørgsmål mere. Næsten cirka, hvis det ikke hvor meget tjener I næsten et måned? En måned? Ja. Øh, efter skat? efter skat 4.000 kroner. 4.000 kroner. Hvad med dig? Ja. Er det ikke det samme? Ja, 3-4.000. 3-4.000 efter skat. Mange tak. en god dag. Tak i lige måde. Det er løb mere, løb. Ja, tak. Hej. Hej. Må jeg spørge dig noget? Det må du. Jeg kan jo vælge, om jeg vil svare. Uh, jeg har en youtube kanal Ja. Uh, vi snakker om et arbejde. Ja. Uh, kan vi snakke 20 sekunder eller 10 sekunder? Ja, det kan jeg godt. Ja, tak. Øh, uh, men uh, jeg kan ikke snakke perfekt dansk. Skal... Nå, du taler sgu dansk. Jeg forstår, hvad du siger. Jeg ja, tak. Osvælger. Mange tak. Uh, jeg skal ikke spørge dig, hvad er din uh, job? Jeg kan godt sige ah, okay. Uh, men jeg skal spørge Næsten sikkert, næsten siger. hvor meget tjener du et mål? Et... Om måneden eller om året? Målet. Om måneden? Næsten sikkert. Efter skat. Nej? Du du gider ikke sige? Nej. Nej? Nå, okay. Mange tak. Det var så det. Jeg har også bedt manden, hvor <laughs> hun ikke kom med til det, det tror jeg. Er det ham der også? Okay, vi går der. Ja, okay, tak. Abi, e, söylemek istemedi yine. Ne kadar kazandığını. Şöyle eliyle işaretler falan yaptı ama yani ne yapmak istedi anlamadım. Herhalde indiriyor mu demek istedi. Sıkıda milkede karıştı karıştırınca işin içine. Arkadaşlar bu videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şurada ne o deli mi ne dedi? Deli mi ne? Abdül'ün dediği yer şurası mı ya? Şuradan kanalımıza abone olun. Beğenmeyi de unutmayın videomuzu. Bugün sizlere Kopenhag'ın uzun çarşısında bir röportaj verdik. Böyle bir meydanda herkese insanların ne iş yaptığını sorduk. Kaç para kazandığını. Umarım videomuzu beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.